Herkese merhaba, Sıfırın Gücüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tatilde ailecek hoşça ve etkin bir zaman geçirmenizi sağlayacak bir film, bir etkinlik ve bir oyundan bahsedeceğim. Ne dersiniz? Başlayalım o zaman. Ailesiyle birlikte yeni bir şehre taşınan, ardından değişen yaşantısına uyum sağlamaya çalışan Riley ve onun duygularını konu alan bir animasyon filmi. Riley'nin yaşadığı bu sürecin iç dünyasını nasıl etkilediğini, onun deneyimlerine yön veren duyguları gözler önüne seriyor. Filmdeki kavramlar: 1. Kumanda merkezi. Kumanda merkezinde neşe, üzüntü, korku, tiksinti ve öfke mevcut. Beynin işleyişinde yer alan olgular fiziksel kavramlar olarak görselleştirilerek somutlaştırılmış. İkinci kavram anılar. Uzun vadeli anılar, anı çöplüğü, anı küreleri, çekirdek anı ve hatırlama tüpleri. Olguların en temelinde anılar yer almaktadır. Anıların nasıl kaydedildiği, uzun süreli bellekte nasıl depolandığı ve bireyler üzerinde nasıl etkileri olduğu filmin temel noktalarını oluşturmaktadır. 3. Kişilik adaları. Riley 11 yaşına geldiğinde 5 temel kişilik adasına sahip. Hokey adası, maskaralık adası, arkadaşlık adası, dürüstlük adası ve aile adası. Davranışların şekillenmesinde kişilik adalarının aktive olması etkili olurken aynı zamanda bu adaların güçleri davranışları etkilemektedir. Dördüncü kavram zihin işçileri ve düşünme treni. Beynin işleyişini sağlayan görevliler zihin işçiler olarak adlandırılmıştır. Riley'nin aklına gelen fikirler düşünce treni ile kumanda merkezine taşınmaktadır. Bu filmde ebeveynler için bir dipnot.
Riley'nin anne babasına kızarak cüzdandan para alması ya da evden kaçma sahneleri izlendiğinde ya da filmin sonunda çocuğunuza Riley'nin hissettikleri hakkında konuşulmalı. Karşılıklı hislerin aynı anda olmasının ne demek olduğu, o hislerin geldiğinde nasıl yardım isteyebileceği hakkında konuşulmalıdır. Hem eğitici, hem öğretici, hem de ebeveynler olarak izlerken çocukla beraber keyif alabileceğiniz bir film. İyi seyirler diliyorum. Ailecek hoşça vaktinizi değerlendirebileceğiniz, vakti değerlendirirken huzur bulacağınız bir etkinlik. Mandala. Sanskritçe'de enerji anlamına gelen manda sözcüğü ile kap anlamına gelen la sözcüklerinden oluşan bileşik bir sözcüktür. Enerji kabı veya enerji tutan, saklayan kap anlamına gelmektedir. Mandala bize ne sağlar? Denge kurmada yardımcı olur, huzur ve güven getirir, bedenin ve zihnin rahatlamasına yardımcı olur. Onlara bakmak size bir sakinlik hissi verir. Konsantrasyonda yardımcı olur, dikkatli olmayı kolaylaştırır. Çizdiğiniz mandala hayatta elde etmek istediğiniz bir şeyi sembolize edebilir. Ayrıca kendinizi ve yaşam amacınızı görme biçiminizi değiştirmenizi sağlayabilir. Stres, endişe, kaygı, korku ve depresyonun hafiflemesine yardımcı olur. Uyku probleminin hafiflemesine yardımcı olur. Tabiatın güzelliklerini görmenizi ve takdir etmenizi sağlar. Peki mandalayı nasıl uygulayacağız? Şimdi videonun altında yer alan açıklama bölümündeki linkten kendinize ve tüm ev halkına birer çıktı alınız. Ailecek uygun zamanınızda tüm aile bir araya geliniz. Cep telefonlarınızı kapatın. Kimsenin bu ambiyansı bozmasına müsaade etmeyin. Siz de rahatlama hissi verecek sözsüz güzel bir müzik açın. Herkese istediği, seçtiği mandalaları veriniz. Mandalada en içten başlayarak en dışa doğru boyama yapınız. Ancak hiç acele etmeyiniz ve süre sınırlaması getirmeyiniz. İstediğiniz renkleri kullanınız. Herkesin boyaması bittiğinde şimdi aktaracağım renklerin anlamları ile karşılaştırınız. Sonra da evinizin güzel bir köşesinde sergileyiniz. Mandalada kullanılan renkler ne anlama gelmektedir?
Sarı, neşe ve mutluluk anlamlarını taşır. Turuncu, farklı düşünebilme, dönüşüm ve kişisel farkındalık için kullanılır. Kırmızı, gücü, yüksek enerji ve tutkuyu temsil eder. Pembe, nezaket ve sevgiyi temsil eder. Mor, maneviyat ve gizem demektir. Menekşe, sezgi ve içgörüdür. Mavi, iç huzur ve şifayı temsil eder. Yeşil, fiziksel iyileşme, bağlantı ve doğa sevgisini ifade eder. Siyah, güç ve derin düşünceyi temsil eder. Hazırsanız kolay gelsin. Üçüncü çalışmamız bir oyun. Bu oyunda Profesör Doktor Ali Nesin Hoca'nın Matematik ve Doğa kitabından uyarladık. Matematik sevenlere tavsiye olunur. Oyunumuz en az iki kişi arasında oynanıyor. Bu oyunu yolda, otobüste, vapurda, tarlada, evde, bir deniz kenarında, kısaca her yerde rahatlıkla oynayabileceğiniz bir oyun. Ben oyunu kolay anlaşılsın diye iki kişi oynuyormuş gibi anlatacağım ve deniz kenarından topladığım çakıl taşlarını kullanacağım. Belli sayıda çakıl taşı koyun ortaya. Her oyuncu sırası geldiğinde bu kümeden 1 veya 2 veya 3 çakıl taşı alacak. Oynamayan, yani yapacak hamle bulamayan ilk oyuncu oyunu kaybeder. Bir başka deyişle kümede çakıl taşı bırakmayan oyuncu oyunu kazanır. Şimdi hata yapmaz iseniz bu oyunu hep nasıl kazanırsınız ona bakalım. Yerdeki çakıl taşı sayısı 4'ün katı değil ise oyuna siz başlayın. Örneğin çakıl taşı sayısı 23 olsun. 23 4'e tam bölünmez. O zaman oyuna siz başlayın. İlk hamleniz 3 taş almak olsun. Amaç siz aldıktan sonra taş sayısı, geride kalan taş sayısı 4'e tam bölünsün, 4'ün tam katı olsun. Daha sonra rakibiniz 1 alırsa siz 3 alın. Rakibiniz 2 alırsa siz de 2 alın. Rakibiniz eğer 3 alırsa siz 1 alın. Hata yapmaz iseniz oyunu hep siz kazanırsınız. İkinci durum, eğer başlangıçtaki çakıl taşı sayısı 4'e tam bölünüyor ise oyunu bırakın, rakibiniz başlasın. Eğer o 1 alırsa siz 3 alın. 2 alırsa siz de 2 alın. 3 alırsa siz 1 alın. Oyunda hata yapmaz iseniz hep siz kazanırsınız. Burada sizin ve rakibinizin aldığı taşların 4'e tamamlandığını görüyorsunuz.
Üçüncü durum. Çakıl taş sayısı 4'ün katı değil, 4'e tam bölünmüyor ve oyunu siz değil de rakibiniz başlayacak ise, o zaman hata yapmasını bekleyip onun aldığı taş ve sizin aldığınız taşlardan sonra yerde kalan taşlar 4'e bölünebiliyor olmasını sağlayın. Eğer böyle bir durum oluşturur iseniz oyunu yine siz kazanırsınız. Mesela 23 taş var, rakibiniz oyuna başlıyor. 2 taş aldı ve geride 21 taş kaldı. Hata yaptı. Siz 1 alırsanız geride 20 taş kalacak ve sıra ona geçecek. Hata yapmaz iseniz oyunu siz kazanırsınız. Ha bu arada bu oyunu sıfırın gücü izleyicileriyle oynamayın. Bir de aynı kişiyle defalarca oynamayın. İşi çözebilir. Bu oyunu bizim daimi takipçimiz genç Selma'ya hediye ediyoruz. Bu oyunla babası ile hoşça bir vakit geçireceğini ümit ediyoruz. Başarılar Selma. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.